Ya sen bize geçiyor mu şimdi?
Yani bizler de Kur'an'ı emrini en güzel şuraya koyuyoruz, yeri geliyor.
Kolay gelsin.
Kur'an
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kısaca Kırşehir'imizle ilgili biraz bahsedelim. Kırşehir'imizin beş altı bin yıllık bir tarihi vardır. Romalılar Makisos diyor, Bizanslılar Justinianopolis, en son Gülşehir ve Kırşehir isimleriyle adlandırılıyor. Bilirsiniz Gül Peygamber Efendimiz'i temsil eden gül kokulu insanların olduğu şehir. Kırşehir deyince ilk başta Ahi Evran, Ahi Veli, kısaca onlardan bir bahsedeyim. Ahi Evran Veli bin yüz yetmiş bir tarihlerinde Azerbaycan'da Hoy diye bir kasabada doğuyor. Asıl ismi Nasruddin Mahmud'dur. Ahi yiğitlik, kardeşlik teşkilatı gibi anlamlara gelir. Evran ise İran ejderha manasındadır. Düşünün Sayın Başkanım. Mesela bir esnaf kötü bir ürün üretti. Günümüzdeki tüketici mahkemeleri gibi düşünün. Ahi Meclisi'ni şikayet ediyor. Ali Usta hakka hukuka uymadı. Daha sonra da Ahi Meclisi o dükkanın kapatmasını sağlıyor. Hem üreticilerin hem tüketicilerin hakları korunuyor.
Kapatıyorsa kapatıyor, Şimdi TÜSİAD'la hükümetin arasındaki tartışma diye ben öncelikle ona bir tartışma gözüyle bakmıyorum. Bir hazımsızlık gözüyle bakıyorum. Yapacağım şeyde de konuşmalarda da ifade edeceğim bunu. Her fırsatta konuşan Türkiye'den bahsediyorum.
Hocam girmeyin fazla.
Dolayısıyla e, Türkiye'nin konuşması lazım. Türkiye konuşursa demokrasi güçlenir. Demokrasi güçlenir ise hukuk, adalet güçlenir. Adalet güçlenirse ekonomi güçlenir. E, Dolayısıyla konuşması icap eden kişi ve kurumların e, sessiz kalmamasına dair sürekli e, görüş ve düşüncelerimi kamuoyuyla paylaşıyorum. E, Dün de konuyla ilgili yine bir e, sosyal medya paylaşımı yaptım. Eğer Türkiye konuşursa, demokrasi güçlenirse huzur ve refah artar ve emekli memur e, fitre talep etmekten kurtulur. E, o sebeple açıklamayı yerinde görüyorum. Buna tartışma gözüyle de bakmaması lazım siyasilerin. E, siyaset müessesesi de yöneten mekanizmaların da e, uyarılmaya ihtiyaç duyduğu dönemler vardır. Sivil toplum e, bu vazifesini pek tabidir ki deruhte edecektir. Tüm siyasi kimlik ve kişiliklerin e, demokrasi eğer söz konusuysa bir ülkede bunlara e, hoşgörüyle yaklaşmayı becerebilmesi lazım. Yani, yani bu ben varım bana laf söylenmez türünden e, güç gösteri, gösterileri çok e, kabul edilebilir değil. E, aynı zamanda hoş da durmuyor.
Yani bir vesayetten bahsediliyor ee, örneğin. İşte eski dönemlere atıfta bulunuluyor. E, bu iktidar yirmi üç yıldır iş başında. Artık eski dönem diye suçlama yapacağı ya da e, atıfta bulunacağı bir süreç yok. Tamam, vesayet dönemleri var mıdır? Vardır ama tarihte kalmıştır. Şimdi üzerinde konuşulması icap eden şey yeni bir vesayetin oluşmasına izin vermemek ve buna rıza gösterilemeyeceğinin de ifade edilmesi olmalıdır. Onun için bütün e, siyasilere, iktidar partisi başta olmak üzere siyasi partilerin yöneticilerine e, eleştirilere karşı hazımlı olmalarını tavsiye ediyorum. Eleştirilerden çok güzel şeyler çıkıyor çünkü. Çok doğru sonuçlar çıkıyor. E, yeter ki yıkıcı olmasın, yapıcı olsun eleştiriler. E, daha teferruatlı açıklamayı da yapacağım konuşmada ifade edeceğim. Çok teşekkür ederim.